Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden güzel ahlakı sizlere anlatmak olacak inşallah. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ey Habibim Muhammed'im sen en büyük ahlak üzeresin buyuruyor. Efendimiz de buyuruyor ki eddebeni Rabbi fe ahsene tedibi. Rabbim beni terbiye etti. Ne güzel terbiye etti. Başka bir hadis-i şerifinde İnnemâ bu'istu liutemmime mekârimel ahlâki. Ben muhakkak ki güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Yine başka bir hadis-i şerifinde tehallaku bi ahlakillahi teala fe inni ütehalliku bih. Siz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Zira ben Allah'ın ahlakıyla ahlaklandım buyuruyor. Ayşe validemize bazı sahabeden sorarlar. Derler ki ey müminlerin annesi, Allah Resulü'nün ahlakını biz biliyoruz ama evdeki davranışları, ahlakı nasıldır deyince Ayşe validemiz cevaben ema ekara'tumul Kur'an, siz Kur'an okumuyor musunuz? Dediler ki galu naam, evet okuyoruz. Huluk Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü'nün ahlakı el Kur'an, Kur'an'dır. Yani Kur'an'ın dışında onun bir davranışı, bir ahlak tarzı yoktu buyuruyor. Hazreti Hasan'dan rivayet olunan bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki İnne ahsenel hasen el hulukul hasen. Güzellerin en güzeli güzel ahlaktır. Hatta şöyle enteresan bir ravinin dizisi şöyle. Revel Hasan ve an Ebil Hasan ve an Ceddil Hasan inne ahsenel Hasan el hulukul Hasan. Evet, Hasan babasından, babası dedesinden, dedesi de güzellerin en güzeli ahlaktır diye buyurduğu Hazreti Hasan tarafından rivayet ediliyor. Ebi Umame radıyallahu teala anh'tan naklolunuyor. Efendimiz buyuruyor ki ene zaimun bi beytin fi rabatil cenneti. Ben cennetin avlusunda bir köşk, bir ev verilmesine kefilim. Kimler için? Limen terekel mira'e ve in kâne muhikkan. Haklı dahi olsa nizayı, çekişmeyi terk edenler için. Ve bi beytin fi vasatil cenneti. Ben yine cennetin ortasında bir ev verilmesine, bir köşk verilmesine kefilim. Kimler için? Limen terekel kizbe ve in kâne mazihan. Şaka dahi olsa Yalan söylemeyenler için. Yani yalanın şakasını dahi Allah Resulü kabul etmiyor kıymetli kardeşlerim. Yine devam ediyor ve bir beytin fi alel cenneti, cennetin en üst makamında bir ev verilmesine, bir köşk verilmesine kefilim. Kimler için? Limen hasune hulukahu, ahlakını güzelleştirenler için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Abbas'ın rivayetiyle şöyle buyuruyor. El hulukul hasen yuzibul hataya kema yuzibul ma'ul celid. Güzel ahlak, güzel ahlak günahları, hataları siler götürür. Tıpkı suyun buzu erittiği gibi. Ve vel hulukusu, kötü ahlak ise yufsidül amele veyahut amale, ameli veya amelleri ifsad eder, bozar. Kema yufsidül hallul asel. Tıpkı sirkenin balı bozduğu gibi kötü ahlak, kötü davranışla kişinin veya kişilerin amellerini bozar buyuruyor. Muaz bin Cebel radıyallahu teala anh şöyle naklediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e vali olarak gönderirken bana en son olarak şu tavsiyede bulundu. Ta ki atıma biniyordum, ayağımı üzengiye koydum. Bana dedi ki, dur ya Muaz, ahsin hulukaka linnâsi ya Muaz. Ey Muaz, insanlara karşı ahlakını güzelleştir. Yani güzel ahlak ile muamele et diye bana son sözler oldu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ebu Hüreyre'den naklolunan bir hadis-i şerifte Peygamberimizin çokça şu duayı yaptığı bizlere rivayet ediliyor. Allahümme inni a'uzbike mineşşikâki ve nifâki ve su'il ahlâki. Ya Rabbi, kötü davranışlardan, şakilikten, nifaktan, ikiyüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım diye Peygamberimiz zaman zaman dua ediyordu. Hazreti Ali'den naklolunuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular bir gün. Cennette bir köşk vardır. Öyle şeffaf ki içi dışından, dışı da içinde görünen bir köşk diye bahsedince fekâlel a'rabi limen hiye ya Resulallah. Bir Arabi hemen dedi ki ya Resulallah, pekala bu köşk kimler içindir deyince gale limen tabel kelame, konuşmasını güzelleştirenler için, güzel konuşanlar için, insanları kırmayanlar için, ve at'ame ta'ame, açları, yoksulları doyuranlar için, ve adame siyame, orucunu tutanlar için, ve salla billeyli ve nâsü niyamun, geceleri insanlar uykudayken kalkıp Allah için namaz kılanlar için buyurdular. Yine Peygamberimizin en çok yaptığı dualardan birisi de şu idi. Allahümme hassin huluki kema ahsente halkı. Ya Rabbi, benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi benim ahlakımı da güzel kıl diye Allah'a dua ederdi. Kimdi bu?
Ve inneke la ala hulukin azim ayetinin muhatabı sevgili peygamberimizdir. Ala bin Şurayh radıyallahu teala'dan naklolunuyor. Enne raculen eten nebi sallallahu aleyhi ve sellem min kıbeli veçihi. Bir adam peygamberimizin ön tarafından yaklaştı, sordu, dedi ki fekale ya Resulallah eyyül ameli eftal. Ya Resulallah, hangi amel daha faziletlidir, daha üstündür deyince kale husnül huluk, güzel ahlaktır dedi peygamberimiz. Adam bu sefer sağına geçti, aynı soruyu sordu. Hangi amel eftaldır deyince yine peygamberimiz cevaben güzel ahlaktır buyurdu. Bu sefer adam peygamberimizin sol tarafına geçti. Dedi ki ya Resulallah hangi amel eftaldır deyince cevaben yine peygamberimiz güzel ahlaktır dedi. Bu sefer adam tuttu peygamberimizin arka tarafına geçti. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü hangi amel daha eftaldır deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sefer hemen feltefete ileyhi, ona döndü, ona döndü. Malike la tefkahu husnul huluk. Sen anlamıyor musun? Güzel ahlak diyorum dedi. O da ve en la tagdaba, o da kızmamandır. Çünkü insan kızdığı zaman, sinirlendiği zaman kötü halleriyle, davranışlarıyla güzel ahlakı zedeleyebilir. Umeyr bin Katade'den naklolunuyor. Bir adam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hangi namaz daha eftaldır ya Resulallah diye sordu. Eyyü salat eftal? Kale tulul kunut. Devamlı huşu ile kılınan namaz eftaldır buyurdu. Ve kale fe eyyü sadakat eftal ya Resulallah? Hangi sadaka daha eftaldır deyince kale cehdül mukil, darlıkta, yoklukta yapılan sadaka daha eftaldır. Çünkü bollukta herkes yapabilir ama mesele yoklukta, darlıkta yapmaktır. Ve kale eyyül müminin ekmelü imanen. Ey Allah'ın Resulü, hangi mümin iman bakımından daha kamildir, daha üstündür deyince Efendimiz buyurdular ki kale ahsenüküm hulukan, sizden güzel ahlakı güzel olanları buyurdu. Allah cümlemizin ahlakını güzelleştirsin. Güzel ahlak ile yaşamayı bizlere nasip eylesin. Evladı ayalimizde de, onların yaşantısında da güzel ahlak Cenab-ı Allah onların yaşantısında devam eylesin. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.